Tekrar merhaba çocuklar. Herkes doksan üçüncü sayfayı açtı mı bakalım? Hadi sizlerle birlikte cümle bilgisi etkinliklerine devam edelim. İsterseniz yönergemizi bir okuyup hatırlayalım. Aşağıda kutucuklardaki kelimelerin yerleri karışmış. Kelimelerin sırasını değiştirip kurallı cümle haline getirir misin? Çocuklar, bir önceki sayfada aynısını yapmıştık. Şimdi sizlerle birlikte devam ediyoruz. Bu arada sayfasını kontrol amaçlı bu videoyu izleyenler doğrularında çemberlerin içerisini boyamayı lütfen unutmasınlar. Hadi etkinliğimize başlayalım. Şeker yedi Sema. Şeker yedi Sema. Nasıl söyleriz bunu kurallı bir şekilde çocuklar? Sema şeker yedi deriz değil mi? Sema zaten özel isim, hem de cümle başı büyük harfle başlamayı unutmuyorum. Sema şeker yedi. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Devam ediyorum. Yumurta tavuk yaptı. Aa, yumurta tavuk yapabilir mi? Nasıl olması gerekiyor normalde? Tavuk yumurta yaptı demeliydi değil mi? Hadi o zaman cümleyi yazalım. Tavuk yumurta yaptı. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Cümleye büyük harfle başlamayı unutmadım. Hadi devam edelim. Üzgün çok Sinem. Kurallı hale nasıl getiririz çocuklar? Sinem çok üzgün demeliyiz değil mi? Sinem çok üzgün. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Devam ediyorum. Süt her içerim sabah. Süt her içerim sabah. Bunu kurallı hale getirin bakalım. Nasıl söyleriz? Her sabah süt içerim değil mi? Cümleye yine büyük harfle başlamayı unutmuyorum. Her sabah süt içerim. Cümlem bitti. Noktamı koymayı unutmuyorum. Devam edelim. Çıkmama engel bahçeye oldu. Çıkmama engel bahçeye oldu. Kurallı hale nasıl getiririz? Söyleyin bakalım. Bahçeye çıkmama engel oldu. Evet, harikasınız. Bahçeye çıkmama engel oldu. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Devam ediyorum. Düştü Murat çatıdan. Düştü Murat çatıdan. Kurallı hale getirin bakalım. Murat çatıdan düştü. Evet. Murat çatıdan düştü. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Devam ediyorum. Gitti abim tatile. Nasıl kurallı hale getiririz çocuklar? Gitti abim tatile diyor. Abim tatile gitti demeliydi değil mi? Abim, cümleye büyük harfle başlıyorum. Tatile gitti. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Devam ediyorum. Bardak düştü elimden. Kurallı hale getirin bakalım. Bardak elimden düştü demeliydim değil mi? Bardak elimden düştü. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Devam ediyorum. Kaçtı fare deliğe sevimli. Kaçtı fare deliğe sevimli. Bunu kurallı hale nasıl getiririz çocuklar? Sevimli fare deliğe kaçtı. Evet. Cümleye büyük harfle başlıyorum. Sevimli fare deliğe kaçtı. Cümlem bitti. Noktamı koydum. Ve son cümledeyiz. Sarı çiçek parktan topladım. Sarı çiçek parktan topladım. Kurallı hale getirin bakalım. Parktan sarı çiçek topladım demeliydi. Hadi yazalım. Cümleye büyük harfle başlamayı unutmayın. Parktan sarı çiçek topladım.
Cümlem bitti. Noktayı koydum. Çocuklar, sizinle birlikte cümle bilgisi etkinliğinin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.